Son kontrollerini yaptı. İlk düdüğünü çaldı. Mücadeleye Belediye Derincespor başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Futbolun konuşulduğu bol gollü, renkli, zevkli bir mücadeleye temenni ediyoruz. Sol kanattan gelişiyor Belediye Derincespor hata ceza sahasına doğru bir orta, inanılmaz bir gol kaçtı. Maçın başında çok net bir gol kaçtı. Ta Takır'la. Görkem sol ayağına darbe almıştı. Şu an serbest vuruşu da o kullanıyor. Kaleye doğru kavisli geldi. Kaleci Volkan'la İlker arasında. İlker kafayı vuran isim köşe vuruşu kullanacak. Diyarbakır. Mücadelede 13. dakikaya girdik. Top kayboldu bir anda. Anıl Emre aldı. Anıl ceza sahasına doğru sokulmak istiyor. Sağ kanadında. Şimdi Taha aldı. Son çizgi Taha yerden. 3 oyuncu kapattı Diyarbakır'da.
Babadan oğula ailece futbolcu bunlar.
Bu arada yerde penaltı. Penaltı ceza sahası içerisinde. Batuhan yerde kaldı. Kaleci Cantu Temel'in müdahalesiyle penaltı kullanacak Belediye Derincespor. Cantu dikkatli. İşaret geldi Batuhan. Batuhan vurdu. Top ağlarla gol. 32. dakika. Batuhan'ın golü. Golcünün golü. Öne geçiyor Belediye Derincespor Diyarbakır karşısında. Ve takımın en golcü ismi oldu. Attığı bu gol onun 7. golü oldu. Taha Takır. Taha Takır topu kurtardı oradan. Top bir kez daha kendisinde. Bir de topuk pası verdi. Son çizgi. Yerden orta. Doğrudan kaleci Cantu'da. Telafisi olmayan haftalara girildiğinde söyleyelim. Penaltı noktasına doğru geldi bir kafa. Volkan Mert için topu kontrol etmek zor olmadı. Sağ kanattan gelişiyor hata Diyarbakır'ın. Seymen aldı, Seymen yaptı ortasını. Ömer kafayla topu kaleye gönderdi. Volkan Mert bir anda boş pozisyon yakaladı. Topla hareket halinde olan Yasin sağ kanada doğru iyi de bir pas gönderdi. Ceza sahasına ikinci bir pas gelecekti. Savunma girdi araya. Atak devam ediyor. Bir şut geldi üstten dışarıya. Görkem'in vuruşunda top üstten dışarıya çıktı. Pozisyonu bir kez daha getiriyoruz ekranlarınıza.
Erdem hücumdan savunmaya geçişte gerçekten Derince Sporlu oyuncu Onur Tahir.
Dördüncü hakemden de işaretini aldı. İlk düdüğünü çaldı. İkinci yarıya Diyarbakırspor başladı. Bir kez daha iki takıma da başarılar diliyoruz. Futbolun öne çıktığı bir karşılaşma temenni ediyoruz. Sol kanattan ceza sahasına doğru sokuluyor. Diyarbakır gibi tehlikeli geldi. Yapılan orta.
Volkan Mert'te kaldı top. Atağın yönünü sağ kanada doğru çevirmek istiyor Diyarbekirspor. Yasin penaltı noktasına doğru doldurdu. Bir anda bakıyoruz. Bir penaltı itirazı var. Ortak top düşüncesi karşılaşmada gözler Can Cengiz'de. İki futbolcu da yerde. İzleyelim bir kez daha pozisyonu. Maçın önemli anlarından birisi olabilir bu. Uzun gönderildi ceza sahası içerisine doğru top alamadı. Uzun bir top geldi. Ömer koştu ceza sahası sağ çaprazı. Ömer açısı dar, kaleye vuruyor üstten dışarıya. Ömer Çelik'le gole yaklaştı Diyarbekirspor. İlk yarıda da söylemiştik. Takımın Eren. Baskı var. Diyarbakır ekibinde o baskı sonuç getirdi. Seymen aldı şimdi. Seymen. Yasin sol ayağında. Yasin birinci hareket önünü boşalttı. Sağ tarafa doğru verdi pasını. Halil İbrahim kaleye doğru bir şut düşüncesi. Yusuf Saruhan kapadı pozisyonu. Kolları kapalıydı. Köşe vuruşu kullanacak Diyarbekirspor. Oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Onur Taha Takır çıkıyor oyundan. Kırmızı yeşilli ekip iyi noktaya doğru geldi. Arkaya doğru açtı. Bir vuruş son anda. Bakıyoruz. Köşe vuruşu beklentisi var. Evet. Köşe vuruşu kararını verdi Can Cengiz. Futbolculara da itiraz etmeyin. Zaten korner diye de kendisi de yine köşe vuruşu geldi. İyi, iyi noktaya. Orada bir voley düşüncesi, bir kafa. Top yandan dışarıya çıktı. Oyuna ikinci yarıda giren Halil İbrahim Öner az önce kafa vuruşuyla topu kaleye göndermek isteyen. Şu an top kendisine doğru geldi. Kurtardı topu, son çizgiye doğru inecek. Yusuf Saran yanında Görkem. Görkem yaptı ortasını arka direğe doğru. İbrahim kafayla indirdi. Boşta kaldı, bir şut düşüncesi. Sol ayak bir vuruş. Kapandı. Eren kesti pozisyonu. Atağa devam edecek Diyarbekirspor'un. Gole yaklaştı Diyarbekirspor. Son 20 dakika, bir orta daha geldi. Haşim vurdu kafayı. Görkem'de kaldı ceza sahası, bir orta daha. Yine Haşim karşıladı. Kafalardan sekti. Atağa devam ediyor Diyarbekirspor'un. Görkem. Görkem kurtardı. Görkem yaptı da ortasını. Yandan dışarıya çıktı. Herkesin bakışları arasında kaleye paralel süzüldü top.
Erdem, şu dakikalarda Batuhan gerçekten çok yoruldu. Ama tabii ki şey de gerekiyor.
Savunma arkasına doğru Yasin. Kontrollü bir kez daha topun hakimi Volkan Mert Korkmaz. Berat Kartal ve İhsan Albant birazdan oyuna dahil olacak. Belediye Derince Spor'da iki hamlesi olacak. Nuri Çolak kritik karşılaşmada yine bir duran top. İyi orta geldi. Çok tehlikeli noktaya. İlker vurdu kafayı dışarıya. İlker tam arkasında Emrullah adeta bekliyordu pusuda. Top onu geçseydi tehlikeli bir atak olabilirdi, pozisyon olabilirdi. İlker topu kornere gönderdi. Yerden paslaşarak kullanıldı. Ömer Çiçek aldı. Baktı arkadaşlarına. Ömer kaleye doğru vurdu son anda. Volkan Mert Korkmaz. Müthiş bir planjon. Topu adeta 90'dan aldı. Orta geldi yerden bir vuruş. Üstten dışarıya çıktı.
Erdem, gerçekten söylediğimiz gibi Derince Spor için en tehlikeli hale gelen rakibin attığı kornerler olmaya başladı.
Miray yaptı ortasını. Volkan.
Rakibin hocası Derince Spor'u gerçekten çok iyi analiz etmiş belli. Şöyle Derince Spor'un en büyük zaafı
İşaret geldi. Uzak noktaya yapıldı orta. Haşim vurdu kafayı, açıldı top. Bir kez daha Haşim. Bir şut vurdular, üstten dışarıya çıktı top. Ceza sahası önünden kaleye doğru gönderildi ve üstten dışarıya çıktı az önceki Diyarbakır'ın hata Ömer Çiçek'le gelişti. Şimdi ceza sahası içi ana baba günü. Görkem yaptı ortası, yine tehlikeli bir vuruş geldi son anda savunmadan. İkinci vuruş, bir vuruşla boşta kaldı. Son anda Volkan Mert Korkmaz'da kaldı top. Volkan topun hakimi, yine bir duran top, yine tehlikeli oldular. Yine son vuruş. Top kaleye doğru süzülürken Volkan için çok da zor olmadı. Pozisyon sonrasında Volkan'ın topu kontrol ettiği an.
Derince Spor kenar yönetiminden doğru hamle.
Haşim Arda işaret geldi. Haşim vurdu, bir kez daha top kendisinde. Bıraktı sağ kanada. Sercan sol ayağıyla kaleye doğru vurdu, üstten dışarıya çıktı. Az önceki itirazlar oyunun süresi, yani uzatma süresiyle ilgiliydi. 5 dakika itirazı vardı Diyarbakır'ın.
Bana göre hakem normal süreye eklediği 5 dakika gayet ideal.
Gerisinde Mansur Çalar var. Kaleci de kalesini terk etmiş durumda Cantu. Kale boş şu an. Diyarbakır'da kale boş. Sağ tarafa doğru kontratak olabilir mi? Ve orada bir maç bitmedi. Maç bitmedi bu arada. Endirekt serbest vuruş var. Endirekt serbest vuruş var. Son Son vuruş esnasında Saruhan'a yapılan hareket fauldü. En direkt serbest vuruş kararı geldi Can Cengiz'den ama maç bitti zannedildi. Bir anda Belediye Derince Sporlu Kenar Kulübü sahaya girdi. Şu an 90 artı 4'ün 5'in içerisindeyiz. Saniyeler sonra 90 artı 5'te sona erecek. Volkan Mert en direkt serbest vuruşu kullanıyor. Kaleci Volkan Mert Korkmaz sarı kart gördü bu arada. Oyunu yavaşlattığı gerekçesiyle. Sol kanattan gelişecek atak. Kaleye doğru Ömer Çiçek yaptı ortasını. Volkan Mert Korkmaz. Ve karşılaşmanın hakemi Can Cengiz son düdüğünü çaldı. Belediye Derincespor 1-0 kazandı mücadeleyi. Diyarbakırspor karşısında sahadan 3 puanla ayrıldı ve puanını 24'e yükseltti. Ligde kalma yolunda çok büyük bir engeli, çok büyük bir engeli daha aştı. Büyük bir adım attı. Müthiş bir galibiyet daha geldi Derince'den. Üst üste ikinci galibiyet bu sezon ilk kez oluyor.